Evet değerli dostlar, bugün böyle bir yüz yüze hem de konuşalım dedim. Güzel insanlar, teşekkür ediyorum. Bu sahiplendirmelerde çok fazla ilgi alaka gösteriyorsunuz. Değerli dostlar, videoları takip edin, yorum yapın, like atın. Destekleriniz için de sonsuz teşekkür ediyorum. Önce böyle bir konuşma yapayım dedim siz değerli dostlarla. Güzel insanlar, vallahi şimdi çok kaliteli kuşlar daha vereceğim. Çünkü azaltıyorum. Neden azalttığımı yüz yüze anlatayım diye açıkladım. Biliyorsunuz Tayfun vardı. Bir üniversiteli bir arkadaş geliyordu. Bakımda çok zorlanıyoruz. Yani her gün 200'e yakın suluk değiştir, temizle. Beni de bayağı yıpratıyor. Arkadaş da şimdi kendi memleketine dönüyor. Çalışacak biri part-time olarak gelecek ama tabii ki bu kadar bilgisi ve tecrübesi olmadığından ben de damızlıkları çok uygun fiyata sahiplendireceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın, üstüne basa basa çok uygun fiyata sahiplendireceğim arkadaşlar. Yavrular da var vereceğim. Kısa da bir video yapacağım yavrularla ilgili falan. Hakikaten ben size şöyle söyleyeyim. Gerçekten değerli dostlar, kaçırmayın bu kuşları. Hep böyle çift çift eş eş olarak atacağım. Yani vereceğim daha doğrusu. Toplu halde de çekeceğim şimdi kuşları. Seçip beğendikleriniz olursa işaretleyin. Direkt göndereceğim arkadaşlar. Hiç problem yok. Ama hızlı olun. Sonra satılıyor çünkü. Ve şöyle söyleyeyim güzel insanlar. Çok yüksek rakamlar istemeyeceğim. Çünkü azaltmaya gideceğim tamamen. Bir 1000 tane falan kuş kaldı. Onları da böyle bir arkadaşlar 500'e kadar falan düşüreceğim. Yani hani şöyle bir meşhur laf vardır. Alan kazanır bu kuşları. Kırarsınız, aşılarsınız, altından çıkarı uçurursunuz. Değerli dostlar. Şimdi birazdan çekimlerini yapacağım. Kuşların almak istediğiniz kuşlar olursa hemen kaçırmayın diyeceğim değerli dostlar. Çünkü hakikaten iyi kuşlar var. Çok çok değerli kuşlar var. Çünkü birçoğunu uçuramayacağız. O yüzden azaltmaya gidiyorum. Ne düşünürseniz hemen arkadaşlar yollarım. Hiç problem yok. Şimdi kuşları çekelim bir bakalım. Ona göre tekrardan konuşuruz arkadaşlar. Evet güzel insanlar. Gördüğünüz gibi kuşlar buradalar. Almak isteyen değerli dostlar şiddetle söylüyorum, kaçırmasın arkadaşlar. Bunlar erkek olanları. Şöyle bakın göstereyim.
Evet değerli dostlar, bunlar da dişiler. Yani almak isteyen olursa böyle şöyle yakından da çekeyim. Özellikle bakın arkadaşlar. Hepsinin eşi var arkadaşlar. Hepsinin eşi var. Bana bırakırsanız eşleriyle yollarım. Bunlar da geçen söylediğim gibi arkadaşlar hep koca erkekler. Bunlardan da almak isteyen olursa arkadaşlar sahiplendiririm. Bunlar da öyle arkadaşlar. Verdiğimiz, sahiplendirdiğimiz erkekler arkadaşlar. Hakikaten ciddi alıcıysanız yazın arkadaşlar. WhatsApp'tan ulaşın, telefonumu yazacağım. Hemen size derhal bu kuşlardan göndereyim arkadaşlar. Değerli dostlar, burada da var ekelerimiz. Gel bakalım koca olan. Çık bakalım dışarı çık. Hı. Şöyle göstereyim. Bu Irak çıplığı arkadaşlar. Bunlar beyaz perçemliler arkadaşlar. Bunlar erkekler arkadaşlar. Bunlardan da satılık almak isteyen herkese yardımcı oluruz değerli dostlar. Arkadaşlar vallahi bunlar hızlı dediğim kuşlar. Bunlar bu sene kendime ayırdığım kuşlar. Almak isteyen olursa bunlardan da yollarım arkadaşlar. Burada uçacak her kuşa kefilim. Buradan alıp ne uçurursanız mutlu ve memnun olursunuz arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Burası da öyle. Dişiler bunlar. Buradan da istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar direkt sahiplendirme yapıyoruz değerli dostlar.
Evet değerli dostlar. Bunlar da kendilerimize ayırdığımız yavrular yine. Zaten kuşları da gördüğünüz gibi ayırdım. Sadece yukarıdan yavru alıp buraya getiriyorum. Anne babalardan. Okey dediğiniz an arkadaşlar bunlardan da sahiplendiririm değerli dostlar. Hiçbir sorun yok. Hiç kaçırmayın derim şiddetle değerli dostlar. Çok uygun fiyatlara vereceğim bu kuşları hep. Dediğimiz kuşlar. Almak isteyen arkadaşlar olursa böyle yardımcı oluruz arkadaşlar. Yani tabiri caizse ala, çapar. Bunlar öyle kuşlar arkadaşlar. Bunlar dişileri. Şimdi ben birazdan size bunların hemen erkeklerini de göstereyim. Vallahi arkadaşlar bunları da çift çift alabilirsiniz. Tonaj seven arkadaşlar varsa direkt alabilir arkadaşlar. Bunlar da çaparların erkekleri. Burası da o hızlıların arkadaşlar. Erkekleri biraz önce gördüğünüz. Yani bunlar da bu senenin yavruları yani. Yaşları 1'e geliyor. Burada biliyorsunuz turbolar vardı. Turboların hepsi gitti. Çok değerli bir dostumuz Avrupa'ya 17 tane o sahiplendi. Ya vallahi kaçırmayın dostlar. Sadece söyleyeceğim bu. WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz bana. Yazacağım numaramı. Bu sahiplendirme çılgın bir sahiplendirme olacak. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler de kanala abone olun. Yorum yapın, like atın. Yani hakikaten çok çok iyi kuşlar. Yani bak bu gök erkekleri aşı için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar uzun yıllardır benim beslediğim kuşlar. Şu gökbenekli alttaki ve üstteki şu iki gökbenekli, yani biri şu, biri şu gökbenekli. Heh, şu bakın. Bunlar uzun zaman uçtu arkadaşlar burada. Şu Arap erkek uçtu. Şu Arap erkek uçtu arkadaşlar. Burada uzun zaman uçtu yani. Hakikaten şu beyaz erkek çok uzun yıllar uçtu. Yani bunlar benim aslında damızlık kuşlarım. Sahiplendireceğim arkadaşlar. Kendime belli bir kısmını bırakacağım. Almak isteyen olursa değerli dostlar hakikaten kaçırmasın. Kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım arkadaşlar. Destek olalım YouTube kanalımıza. Çok çok sevinirim arkadaşlar. Kısa da bir de dipnot düşeyim. Dünkü Ankara'daki hain saldırı için de çok üzgünüz değerli dostlar. Allah şehitlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Ailelerine sabır versin. Yaralı olan hastalarımıza da acil şifalar nasip eylesin. Söyleyecek başka bir şey yok. Nutkumuzun durduğu, nefesimizin kesildiği son noktadayız. Allah sonumuzu hayır eylesin. Saygılar, sevgiler arkadaşlar. Allah'a emanet olun hepiniz. Kendinize iyi bakın dostlar.